Kimse beni anlamıyor. Etrafımda hiçbir dostum yok. Kimse beni duymuyor. Artık zorluklarla baş edemiyorum. Gücüm kalmadı. Kardeşler, bugün Yusuf Aleyhisselam'a kancayı taktıkları gibi belki bize de kancayı takacaklar. Belki bizlerden de haramları isteyecekler. Belki bize de birileri durmadan bir şeyler fısıldayacak. Bizimle de belki alay edilecek ama biz Mevla'yı tanıyabilirsek, Allah'ı tanıyabilirsek ve gerçek anlamda itaat edebilirsek hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremeyecek. Biz bazen duruyoruz, kendi kendimize diyoruz ki kimse beni anlamıyor. Etrafımda hiçbir dostum yok. Kimse beni duymuyor. Artık zorluklarla baş edemiyorum. Gücüm kalmadı diyoruz. Aslında yanılıyoruz. Bizi duyan, bizi bilen, bizi gören, hatta ve hatta Estaizu billah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz onlara şah damarından da daha yakınız diyen, sonrasında da başta okuduğum ayeti kerimede buyurduğu gibi Rabbimizin ve huve ma'akum eynema kuntum. Onlar nerede olursa olsun, siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Vallahu bima ta'melune basir. Vallahi Cenab-ı Allah sizleri de görüyor, yaptığınız amelleri de görüyor buyuran Rabbul Alemin her an, her saniye, her daim bizimle beraberdir. İşte bizim eksiğimiz ne? Biz derdimizi, içimizi ona açmıyoruz. Başkalarına açtığımız için de çare bulamadığımızı zannediyoruz. Halbuki kimsesizlerin kimsesi olan, bütün dertlerin dermanını kudret elinde tutan Cenab-ı Allah bizimle beraber. Allah bizimle beraber ama biz onunla beraber değiliz. Problem burada. Bu yol Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bin dört yüz sene önce buyurduğu yoldur. Ne buyurdu? El-İslam bede'e garib. İslam garip başladı. İslam başladığında kim vardı? Bir HzBilal vardı. Hazreti Zinnire vardı. Döve döve kör ettikleri sahabe kadın Hazreti Habbab bin Eret vardı. Amr bin Fuhayre vardı. Böyle genel anlamda zayıf, genel anlamda köle olanlar vardı. Ama yılmadılar, bırakmadılar. İslam böyle gariplerin sırtında başladı. وَسَيَعُودُ غَرِيبًا كَمَا بَدَأَ. Başladığı gün gibi o başladığı güne tekrar dönecek, tekrar İslam garipleşecek diyor Peygamber Aleyhisselam. İslam garipleşecek. Nasıl mı? Şu anda da olduğu gibi. Yani batıl tarafı artık galebe çalacak. Batıl tarafı sanki hakmış gibi hak olandan birini gördüğünde onu kınayacaklar. Gözleriyle onu boğacak gibi olacaklar.
Onlar bugün çok olabilir. Dışarıya baktığımızda çok affedersiniz soyunanlar, avret yerini gösterenler, helale harama dikkat etmeyenler, Allah'ın yasaklarını çiğneyenler bugün galip gibi gözükebilir. Aslında onlar nedir kardeşler? Aslında onlar suyun üzerindeki köpük gibidirler. Yani, yani Müslümanlar sağlam durursa onlar yok olmaya, o batıl işler yok olmaya mahkumdur. Kalıcı olan sudur. Suyun üzerindeki köpükler, suyun üzerindeki çerçöp gitmeye mahkumdur. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Yine İsra suresinden Habibim Muhammed Aleyhisselam onlara de ki hak geldi, batıl zail oldu, batıl yok oldu. İnnel batile kâne zehuka. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Batıl yok olmaya mahkumdur. Ama hakkın galip gelmesiyle batıl yok olacak. yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Bu yüzyılda biz birçok şeyi kabul edemeyiz. Kur'an bin dört yüz sene öncesinde kaldı. Peygamber aleyhisselam o sözleri Araplara söyledi dersek işte bu çağın kaybedenleri olursunuz. Bunu dediğimiz zaman Allah muhafaza eylesin, Rabbul Alemin'in indirdiklerini beğenmemiş oluruz. Peygamber aleyhisselamın söylediklerini beğenmemiş oluruz. Biz Peygamber aleyhisselamın tarif ettiği bin dört yüz sene önceki Bilaller gibi, Hazreti Habbablar gibi, Hazreti Zübeyir bin Avvamlar gibi yedi yaşında Müslüman olup on beş yaşında amcası tarafından çeşitli işkencelere maruz kalıp sonra bir hasırın içerisine sarılıp bağlanıp ateş yakılıp dumanı hasırın içerisine tutulup boğulmayla karşı karşıya kalan ama yine de on beş yaşında imanından vazgeçmeyen, her peygamberin bir veziri vardır. Benim vezirim odur. Onu öldürene cehennemi müjdeleyin. Müjdesine nail olan Hazreti Zübeyir gibi ayaklarımız sabit kalırsa bu yolda, işte o zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu fetuba lil guraba, her şeye rağmen hiçbir şeyi önünde tutmayarak, her şeyi göze alarak, kınanmayı, terk edilmeyi, yalnız başına kalmayı, ailesinden tepki görmeyi, her şeyi ama her şeyi göze alarak İslam'ı yaşamayı gaye edinenleri müjdeleyin diyor Peygamber Aleyhisselam. Zaman fark etmez, mekan fark etmez. Nerede olursak olalım Mevla bizimle beraber. Biz her şeye rağmen Mevla ile birlikte olmayı göze alıyorsak, onun dinini yaşadıktan sonra garip kalabiliyorsak, bu batıl içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte onlara müjde verin dediği kimselerden oluruz. Yoksa Allah muhafaza herkes yapıyor. Herkes de var nasıl olsa zihniyetiyle yürüyor ya bugün bütün insanlar. Ne olmuş ki ya? Bunu herkes yapıyor. E bu herkes de var. Yanlış olsa herkes yapar mıydı? Diye kendilerini avuttukları insanların yaşadığı bir asırdayız biz de. Ve her yanlış maalesef bugün insanlara tatlı geliyor. Bu yolda en büyük cefayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çekti. Öyle buyuruyor alemlerin sultanı. Allah yolunda hiç kimsenin görmediği eziyetlere katlandı. Bu kadar açık net. Ya Cebrail onun yoldaşı. Allahu Teala onu peygamber olarak göndermiş. Mucizeler veriyor. Ama buyuruyor ki Allah yolunda kimsenin görmediği eziyetlere katlandım. Benim düştüğüm dehşetli hallere hiç kimse düşmemiştir. Öyle zamanlar oldu ki diyor Efendimiz Aleyhisselam, üzerimizden otuz gün otuz gece geçtiği halde ne Bilal ne de ben sadece Bilal'in koltuğu altında sakladığı az bir yiyecek dışında canlıların yiyebileceği hiçbir şey bulamamıştık diyor. Hiçbir şey, hiçbir şey. otuz gün otuz gece geçmiş, sadece onun sakladığı az bir yiyeceğin dışında hiçbir şey yemedik. Kimsenin görmediği eziyetleri gördük diyor alemlerin sultanı.